Kırklareli'de olmak bana çok e, sıkıntısız, fazla kargaşasız ve kafası rahat bir çocukluk vermiş. E, insanın kafası rahat olduğunda e, o sıkıntılardan boş kalan yerlerde hayal gücünü daha çok geliştirebiliyor. E, aile ilişkilerimiz güzeldi. Kırklareli bize çok e, yumuşak, çok verimli bir hayat verdi.
Triodor iki bin üçte temelleri atılan, e, bu isimle anılmaya iki bin yediden itibaren başlayan bir firma. Triodor yazılım geliştirme sistemleri, ardından Triodor Ar-Ge. Triodor Ar-Ge başlangıcı Gönenç iki bin on.
iki bin on.
Ee, Ar-Ge firması, e, olmamız, e, tabii ki Türkiye'deki prestijiyle de, e, bizi diğer yazılım firmalarından ayıran bir özellik.
Ben Triodor'un Ar-Ge kaynaklarının sağlanmasından ve bunların sürdürülmesinden ve operasyonlarla paylaşılmasından sorumluyum aslında. Bu ne demek? Entelektüel kaynak, yani doğru insanları seçmelerine, bir şeye ihtiyacımız olduğunda onu nerede bulacağımıza karar vermek, hangi üniversitede kimler var.